He?
Tamam mı?
Evet, selamünaleyküm.
Flashback bebek.
Ya Olgun sen aptal mısın? Adamı arıyordum. Silah sesi geldi. Attım flash'ı yukarıdan.
Canı şey. Kanka çok erken gidiyorsunuz ya.
Abi.
Keşke
Ananın amı!
önce de
Oha!
yapsın.
Evet.
Ananın amı.
Kanka.
Ya çekil çekil.
Kanka molotof sesinden görmedim.
Amına koyayım.
Olgun, Olgun telefona baksana iki dakika.
Ya flashları kim atıyor kanka?
Automu alın, automu.
Atmış flashları ya.
Silah nerede? Faruk silah nerede?
Olgun, Olgun telefona bak iki dakika.
Automu alın. Yerde yerde.
Arda maçtayım. Ölüsünü siktiğim.
Ha tamam tamam. Müsait olunca arasana.
Aa!
Auto var.
Aa! Aa! Orospu çocuk pit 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 Cengiz Han pit.
Cengiz yere bak.
Hiç öldü mal.
Ha ölmüş.
Oley be.
Aa! Site kutu.
Ya abi Olgun, Olgun niye
Arkada var.
<laughs>
Olgun?
Hmm,
Evet.
Evet.
Ya kanka ne sesin?
Bomba nerede? Tamam adam short'tan giriyor beni vuruyor.
Ya Olgun, Olgun çok kötüsün.
Bakayım. Olgun
Kendini
Fenerbahçe kanka Kanarya.
direkt gir, direkt direkt direkt.
bak. Allah az kalsın ban yiyordum.
Alright. Boost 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 me boost me boost me harder please.
Ya gel zekalı. Aynen Arda, aynen.
Aa!
O, o. A F al.
Neler yapıyor?
Elad.
Ace ace hadi ace geldi.
Yok hayır yok. Sevreyim mi? A P var mı birinde?
Geldi geldi. Yok ki orada A P.
Damn.
Ya geri zekalı ben vuruldum. Hadi vur vur vur. Sen niye ban yemiyorsun?
Gelmişler. İyi hile report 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 report.
Oha! Oha!
Arda hileyi gördün mü?
<laughs> Amına koyayım.
Oy.
Tamam bu low
Dansını.
Ne yapıyor?
bıraktım herifinin. Siktim senin belanı.
La koş. Koş.
Ya bu vallahi hile.
Evet.
Kur'an çarpsın hile bu ya. Linki reportlayın ya.
Değil kanka, o adam hile mile değil.
Hile koşarak headshot atamazsın. Kur'an üstüne basarım ya.
Ağlama oğlum.
Evet bu adam hile.
Bak.
Yeni açmış bu belli yani. Böyle oynamıyor.
<laughs> Oha! Bu ne yapıyor ya?
Bu adam hile.
Kickle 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 acil kickle.
Reportlayın şunu ya.
Sen sen sen.
Ya.
Reportlayın şunu.
Dikkat dikkat.
Oh bitti maç, ben gideceğim markete indim.